Öldürmelerini seyreden bu üç küçük kız sabaha kadar annelerinin cesedi başında bekledi.
Korkunç cinayet gecesi Fatma Gözgür bir inşaatta gece bekçisi olarak çalışan eşini uğurlamış, çocuklarıyla televizyon seyretmeye koyulmuştu. Bir süre sonra çalan kapıyı Fatma Hanım eşinin geri döndüğünü sanarak açıverdi. Olayın bundan sonrasını sabahın ilk ışıklarıyla gittiğimiz Gözgürlerin evinde işlenen feci cinayeti yaşayan Filiz tüm ayrıntılarıyla anlattı.
Kapıya vurdular. Annem kim o demeden sonra da şey ne diyor? Babam geldi sandı. Sonra da iki adam gelmiş. Ağzını böyle tuttular. Sonra bağırmasın diye.
Filiz ve iki kardeşi karanlık gecenin içinde korkuyla kala kalmıştı. Soygunla ilgili küçük kız bildiklerini şöyle anlattı.
Altın yerini sonra söylememiş. Söyleseydi diyor, söyleseydi boğmazdım. Eğer altınları yerini sen söylemezsen senin de gibi anneni yaparım. Ben çok korktum. Ben dedim bilmiyorum vallahi.
Ev darmadağın olmuştu. Gözü dönmüş soyguncular her yerde para veya altın aramıştı.
Kaldım, bir adam geldi, şeyi açtı, sandığı açtı. Zaten sandığımız kırıktı. Sandığı açtı. Sandıktan bulamadı. Eşyalar hep dağılık. Bizim şeyi kırdılar, anahtarı. Şey neydi ya, kafesi kırdılar, camını kırdılar. Çünkü kilitliydi ya. Camını kırdılar, sonra paraları hep orada buldular. Annemi oraya bıraktılar. Zaten annem hastaydı. Sonra gittiler. Ben de şaşırdım kaldım.
Altınları alan soyguncular yaya olarak olay yerinden uzaklaşmıştı. Filiz çaresiz yapayalnız kalmıştı. Küçük kardeşlerini korumalıydı. Komşulara seslenmeye başladı.
Ağladım ağladım. Akşam komşulara haber verdim. Hiç kimse kalkmadı. Bu sabah. Hı hı. Akşamleyin çok korktum, dedim kardeşim gel yatalım. Sonra da babam gelsin dedik. Sonra da yattık. Sabah oldu. Babam gelmedi.
Küçük kız uzun süre bağırmış, sesini duyuramamıştı. En sonunda annesinin yüzünü çarşafla örtüp kardeşlerini yan odaya götürdü. Bitkin düşen çocuklar uyuyakaldı. Üstelik yan odada annelerinin cesedi vardı. Sabah Filiz'in sesini nihayet birileri duymuştu.
Gelmedi. Sonra yine bağırdım, korktum evde. Bağırdım. Sonra da şuradaki komşu geldi. Kapıdan çıktı. Ben dedim Güleser abla, Güleser abla. Sonra çıktı. Çıktı sonra dedim annem ölmüş. Sonra da hayret kaldı. Bütün komşular geldi.
Komşular hemen koştu ama çocukları evden çıkaramadılar. Demir kapının kilidinde anahtar kırılmıştı. Bütün camlar demirliydi. Üç küçük çocuk sanki ulaşılmaz bir yerde köşeye sıkışmıştı.
Sabah kalktı çocuklar ağlaşıyor. Ben zannettim dövdüler çocukları. Ne oldu? Bizim burada komşu var. Nuriye isminde.
Annem öldü dedi. Öldü deyince niye öldü? Ben annemi bilmiyorum. İki tane hırhız geldi, annemi boğdu. Sonra komşular hepimiz toparlandık. Kapı kilitli, cam şeyli, demirli. Öyle toplandık, hemen size telefon ettiler, geldiniz.
Bu sırada olay yerine gelen Halkalı jandarma ekipleri kilitli kapıyı açamayacaklarını anlayınca bir çilingir bulmak üzere araç gönderdi. Annelerinin öldürülüşüne tanık olan 3 talihsiz çocuğun korku dolu bitmek bilmeyen bekleyişi sürüyordu. Annelerinin cesedi hemen arkalarında yatarken pencereden bakan çocuklar dışarıdaki çaresiz kalabalığı perişan etti. Sonunda çilingir geldi, uzun süren bir işlemden sonra kapı açıldı. 6 yaşındaki Filiz, 4 yaşındaki Yeliz ve 3 yaşındaki Bahar yaşadıkları cehennem gecesini unutabilir mi? Kilit açıldı, onlar dışarı çıktı ama içerideki korku dinecek mi? Jandarma ekipleri hemen araştırmaya başladı. 3 bilezik, 5 cumhuriyet altını ve bir yüzük yok olmuştu. Araştırma devam ederken hiçbir şeyden habersiz olarak işinden dönen baba Vacettin Gözgür büyük şok yaşadı.
Ne oldu? Ne oldu hemşerim, söyleseniz bana, kim vurdu? Bir dakika hemşerim ya. Kim vurdu hanımı? Hanım kim vurdu? Kim saldırdı evime?
Kavrayamadığı kalabalık ve eşinin boğulmuş cansız bedeni Vacettin Bey'i korkunç bir şoka sürükledi.
Kim vurdu hemşerim? Kim vurdu buraya?
Genç adam herkesi suçlu görüyordu.
Ya kardeşim, hiç Allah korkusu yok mu sizde? Burada bu kadar çevre var, evine girmişler. 3 tane bilezik, 3 çocuğu yetim bıraktılar. Ben senden davacıyım, ananın davacıyım hemşerim. Bak öyle, aynı o nasıl olduysa siz de aynısı olacaksınız. Bak, üç tane bilezik için Allah'tan korkmuyorsunuz lan siz. Allah'ınız yok mu? Peygamberiniz yok mu lan? 3 tane çocuk yetim kaldı. Bir şey etmek ne güzel değil mi? Güzel bir şey.
Komşuları Vacettin Bey'i sakinleştirmeye çalıştı.
İnşallah tanır. Bak siz belki tanır. Yapanın Allah belasını versin. Herkes üzüntüden böyle dili tutulmuş. İnan ki elimiz iş tutmur. Yani hepimiz öyle. Yani mahalle olarak. Ama bunu yapanın Allah belasını versin.
Talihsiz adam yanında küçük kızlarıyla acı içinde haykırıyordu.
3 tane bilezik değmez ya. Hadi hepsini götürün. Ailemden ne istiyorsunuz ya? Bırakın, atın sokağa, evi soyun götürün. Böyle hiç bile gözüme bir damla şey yok. Bu 3 tane yetimi ne yapacaksın diye. Ben çalışıyorum 2 milyon maaş, 2 milyon maaş alıyorum. Onu neyle biriktirdim biliyor musunuz siz? Ben canımı sevdim. 2 milyona bu 3 tane çocuk bu şeyleri topladım lan.
Diğer yandan jandarma yetkilileri cinayetin aydınlanması için çocukların verdiği eşkallerden yararlanacağını bildirdi. Küçük Filiz cinayeti işleyen iki adamı şöyle tarif etmişti.
Bilmiyorum, görmedim fazla yüzlerini. Karanlıkta ışık yanık değildi. Birisi bıyıksızdı, birisi bıyıklıydı.
Ha, boyları ne kadardı?
Aynı boydaydılar.
Üç küçük kız korkunç cinayeti hayatları boyunca unutamayacak. Bu korku dolu uzun bekleyiş hiç şüphesiz onların psikolojisi üzerinde olumsuz yönde etki yaptı.